Selam cancağızlarım, nasılsınız? Umarım hayatınızda her şey yolundadır. Ve geldik Temmuz ayına. Temmuz ayında sizi ne gibi gelişmeler bekliyor merak ediyor musunuz? Tabii ki ediyorsunuz. Ama yorumuma geçmeden önce bir şey hatırlatmak istiyorum. Benim canım abonelerim iyi bilirler ki abonelerime özel kolektif bir açılımdır bu. O zaman siz de abone değilseniz hemen abone olup bu güzel enerjimizden faydalanabilirsiniz. Ayrıca videomuzu beğenip sonunda aldım kabul ettim demeyi sakın ama sakın ihmal etmeyin. Ve geçiyoruz bakımımıza. Aslan Burcu'nu Temmuz ayında ne gibi yeni gelişmeler bekliyor bu arada? Temmuz'da doğan aslanlarım nice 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 mutlu senelere, doğum gününüz kutlu olsun. Ha, size bir şey daha söyleyeyim mi? otuz Temmuz'da da benim torunum geliyor. Bir kız aslan daha getiriyoruz dünyaya. Ay Allah'ım inşallah otuz Temmuz'u sabırsızlıkla bekliyorum ben de. O zaman bakalım benim canım doğum günü aslanlarıma ve diğer aslanlarıma Temmuz ayında ne gibi gelişmeler olacak? Ben kartlarımı açayım. Oo, haberler. Oo, iş, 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 kariyer, kariyer ama nasıl bir kariyer, nasıl bir kariyer. Bir saniye hemen çekiyorum bütün hepsini. Bak şimdi işle ilgili, kariyerinizle ilgili müthiş haberler alacaksınız. Mücadele etmişsiniz, çok uzun zamandır mücadele etmişsiniz iş alanıyla ilgili ama çok güçlü bir biçimde etmişsiniz mücadelenizi ve işle ilgili. Diyelim ki işsiz bir aslansan yüzde yüz Temmuz ayında bir iş teklifi geliyor ve acayip güzel bir işe giriyorsunuz. Terfi bekleyen bir aslansan da Temmuz ayında gene yüzde yüz terfini alacaksın. Hatta ve hatta kendin iş veren bir aslansan da konumunu acayip sağlamlaştıracaksın, biliyor musun? İşlerin evet uzun zamandır hatta mücadele ediyorsun, bayağı bir sıkıntılar da yaşamışsın ama pozitife doğru gitmiş zaten ve çok daha iyi gideceğini görüyorum. Ve Temmuz ayından sonra iş konularında tamamen acayip sağlamlık var ya. Anahtar çıktı bir kere kariyerin yanında. Bir de şu var, devlet dairesinde beklediğiniz bir mektup varsa, beklediğiniz bir haber varsa, mesela bir mahkemeniz olur ya da ne bileyim ben vergi dairesinde bir sıkıntınız olur, pasaport işlemlerinde bir sıkıntınız olur. Artık her neyse resmi daireyle ilgili sıkıntısı ve problemi olan bir aslansan eğer ve bir haber bekliyorsan, e, Temmuz ayında bu haberin yüzde yüz geleceğini ve haberin de pozitif bir biçimde geleceğini görüyorum. Dediğim gibi eğer mahkemesi olan bir aslansan da zaten mahkemede yüzde yüz kazanacağını görüyorum. O dolamaç diyorlar, dur bakayım.
Bir izin söz konusu, bir tatile gideceksiniz ama kısa bir tatil olacak, uzun bir tatil olmayacak. Bunu hemen es geçiyorum arada. Çünkü aman aman beni böyle iştahlandıran böyle büyük büyük bir tatildi. Fakat evet, kısa bir ara vereceksiniz işlere. Çünkü çok iş yoğunluğu yaşayacaksınız bir aslan olarak Temmuz ayında. Ama küçük minnacık bir tatil yapacaksınız. Bunun yanı sıra evli olan ya da ilişkisi olan aslanlar, eğer son dönemlerde biraz böyle gerginlikler yaşamışsanız, bakın çok kötü demiyorum, kötü bir şey yok zaten. Ufak tefek gerginlikler, sinir bozuklukları yaşamışsanız bunların tamamen geçeceğini görüyorum. Çünkü evlilikte ya da ilişkide sağlamlık var. Bu da ne demektir? Diyelim ki bekar aslansın, değil mi? Evlenme teklifi var ya da evliliğe karar verme var. Çünkü neden? Evlilikle ilgili adımların atılacağı bir ay olacak. Evlilikleri de hani evli olan aslanların da zaten evliliklerinin tamamen sapasağlam bir evlilik olduğunu görüyorum. Hani böyle bir bu sene içinde <laughs> diyelim, tabii ki bu değişir zamana göre ama ben bir boşanma veya ayrılık hiçbir şekilde görmüyorum. Bak kara bulutlar da gidiyor artık, bitiyor. Kötü günler bitiyor. Zaten şimdi şunu diyeyim. Haziran ayında başlamış zaten gitmeye. Ee, bak blokadelerin kalktığını da görüyorum. Evet, Haziran ayında zaten bir başlamış, güneş doğmaya başlamış. Ama Temmuz ayında güneş tamamen doğacak size göre. Hiçbir sıkıntı yok ya. Acayip güzel çıktı. Çok güzel çıktı. Artı ilişkisi olmayan bir e, aslansan eğer Temmuz ayında biriyle tanışacaksın. Fakat diyor ki birazcık gözünü açık tut diyor. Bu tanışacağın kişi ilk zamanlar senden bazı şeyleri saklayacak. Hatta yalan bile söyleyebilir. Ee, biraz gözünü açık tut diyor. Sen bir aslansın zaten, kanma diyor. Bu kişiyle de kalabalık bir ortamda tanışacaksın. Hatta belki bir yolda tanışabilirsin, bir yolculuk esnasında ya da dedim ya şurada küçük bir tatil yapacaksın. Belki orada tanışırsın. Ama kararı alamıyorum burada, kararı görmedim. Hani sadece bir tanışma olarak gördüm. Gerçekten çok hoşlanacağım ama bu tanışacağın kişiye. Burayı bir odaklanalım tarota, ilk bunu soralım. İlişkisi olmayan aslanların Temmuz ayında bir ilişkisi olacak mı? Yeni biriyle tanışacak mı? Ya da beraber olacak mı diye. Yani çekiyorum. Bak kupa kraliçesi olarak verdi. Aşk kadını olarak verdi. Burada hmm, bak yoksunluk var. Bayağıdır aşksız kalmışsın sen. Şimdi şöyle bir durum olacak. E, evet aşksız kalmışsın, aşkı özlemişsin. Fakat bir yerde de aşktan korkan bir aslan görüyorum. Bu yüzden gözleri kapalı duran bir aslan görüyorum. Temmuz ayında yalnız biriyle tanışacağını ve bu kişiyle evet kararını vereceksin. Bu kişiye tamamen bağladı. Çünkü bir mutlu beraberlik görüyorum. Çok güzel bir beraberlik görüyorum.
Bu tanışma süreci belki Temmuz'un ikinci haftasından sonra gerçekleşebilir. Çünkü biraz da düşüneceksin. Bu hani dedim ya biraz sanki yalanı mı var ya da bir şeyler mi gizleyecek diye. Bir düşüneceksin. Önce her şeyi bir araştıracaksın. Aslında bu kişinin kötü bir insan olmadığını, sadece böyle kendini koruma içgüdüsüyle bunu yaptığını fark edeceksin. Çünkü bu insan geçmişte bayağı bir yıkımlar yaşamış, bayağı ihanetlere uğramış ve sırtından vurulmuş bir insan olarak görüyorum. Gerçekten acıları olan bir insanla tanışacaksın. Bu yüzden zaten bu kişi hani sana böyle gelecek, acaba dürüst değil mi diye. Çünkü utanacak, belki de saklayacak utanmasından dolayı. Neden biliyor musun? İhanete uğramış bir kişi. Bir insan da ihaneti kolay kolay söyleyemez. Bak beraberlik var. Acılardaki kişi. O kişiye sen şifa olacaksın. O sana şifa olacak, sen şifa olacaksın. Çünkü acılarda olan insanların birbirine şifa olmasını görüyorum. Ki bakın şifa şeyi de burada zaten. Ne deniyordu bu çubuğa? Adını da unuttum. Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Şu çubuğun adı neydi? Şu sağlık çubuğunun. Her neyse. Bak görüyor musun? Çok güzel, sapasağlam bir ilişkin olacak. Ee, işi söyledim. İşte yükselme vardı. Evlilik yedi. Bir de bakın ne sorayım biliyor musunuz? Maddi durumda neler olacak? Ee, Temmuz ayında Aslan Burcu'nun maddi durumunda ne gibi gelişmeler olacak? Hmm, maddiyatla ilgili şöyle diyeyim, birazcık sıkıntılar olacak ilk zamanlarda. Elinizden biraz para çıkacağını görüyorum ben burada. Ee, bu da hani şöyle olacak, bir sıkıntı yaratacak. Açık konuşayım, söyleyemiyorum, lafı geveliyorum. Çünkü sıkıntı görünce söylemek istemiyor canım ama söylemek de zorundayım. Ee, Temmuz ayında maddi konuda biraz sıkıntılar yaşayacağınızı görüyorum. Biraz dikkat etmeniz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü belki bir ödenekler olabilir ya da belki para verdiğiniz kişiden paranızı geri alamazsınız. Çünkü parayla ilgili, maddiyatla ilgili biraz bir kayıp olacak Temmuz ayında maalesef. E, kendinizi evet toparlayacaksınız. Zaten paranın tekrar geleceğini görüyorum ama şöyle bir şey, hani bu biraz böyle ayın üçüncü, dördüncü haftasından sonra olabilir. Çünkü maddi durumunuzu gerçekten çok daha iyi bir biçimde toparlayacaksınız. Ama Temmuz'da biraz bir maddi sıkıntılar var. Peki benim aslanlarıma meleklerim neler söylüyor? Bir de onlardan çekelim bakalım. Ben. Bak ne diyor? Yıldız çıktı. Bak o yıldız burada bir yerde daha çıkmıştı. Tarotta mı çıkmıştı? Tarotta çıkmıştı galiba. Ee, diyor ki geleceğin parlak olduğuna güvenin. Hayaller gerçek oluyor. Zor zamanları sona erdirecek olumlu değişiklikler. Tünelin ucundaki ışık. Dedim ya bayağı sıkıntılar yaşadınız, sıkıntılar bitiyor diye. Aha, alın kendiniz okuyun bana inanmıyorsanız.
Bitiyor. Gerçekten sıkıntılarınızın biteceğini, çok çok daha iyi duruma geçeceğinizi düşünüyorum ben. Bir karar verememek veya vermeyi istememek, başkalarını memnun etmeye çalışmaktansa kendi yüreğinin peşinden gitmek, hiç sorun yokmuş gibi yapmak, bir durumu aşırı analiz etmek. Bence artık analiz etmeyi de bırak. Gerçekten kendi mutluluğunun peşinden git. Bir tane daha çekelim. Ne diyor? Çok fazla ve çok uzun çalışmak. Hı hı. Dedim ya, bak nasıl destekledi. En başta dedim ya, aslanlar çok az tatil yapabilecek çünkü çok çalışacak diye. Aynı melekler de bunu söylüyor. Çok fazla ve çok uzun çalışmak hayatta dengeyi sağlama gereği. Başkalarının yardım etmesine izin verin ama. Her şeyi böyle dik kafalılık yapıyorsunuz. Tek başınıza yapmaya çalışıyorsunuz. Yapmayın onu. Diyor ki stresin yol açtığı sağlık sorunları. Hmm, sağlığa dikkat edin. Ben görmedim şimdi Lenormand'da falan sağlıkla ilgili bir şey ama bak burada diyor ki melekler sağlığınıza dikkat edin. Çok fazla çalışmaktan dolayı biraz rahatsız olabilirsiniz diyor. Ama imparator kartını zaten aldık burada. Mantık ve organizasyon başarılı olmanızı sağlayacak. Siz zaten mantık insanısınız değil mi? Organize insanlarsınız sizler. Durumun sorumluluğunu alın, liderlik rolünü kabul edin, disiplin ve örgütlenme. Harika çıktı. Evet, tabii sıkıntılar var. Yok değil. Bunu inkar edemeyiz. Zaten hayatımızda sıkıntılar var. Şimdi ben size her şeyi pozitif pozitif anlatsam dersiniz ki ya sen bunları pozitif anlatıyorsun da benim hayatım sıkıntı içinde. Değil mi? Hani o kadar da güzel bir hayat yok herhalde herkesin de yüzde yüz dört dörtlük giden. Her neyse, lafı çok uzatmıyorum. Doğum gününüzü tekrar kutluyorum. Hayatta her şey gönlünüzce olsun canım aslanlarım. Hoşça kalın, sevgiyle kalın ama tabii ki benimle kalın.